Herkese merhaba arkadaşlar. Ben veteriner hekim Bensu Merve Tepebaşı. Bu hafta sizlere Giardia enfeksiyonundan bahsedeceğim. Giardia enfeksiyonu köpeklerin sindirim sisteminde görülen bu enfeksiyona Giardia lamblia adı verilen bir parazit sebep olmaktadır. Bu parazit köpeklerin sindirim sisteminde ciddi rahatsızlıklara sebebiyet verebilmektedir. Giardia enfeksiyonu genellikle kontamine su ve yem ile bulaşmaktadır. Köpekler Giardia ile enfekte olmuş bir dışkının bulaştığı yerleri yalayarak, koklayarak ya da direkt dışkıyla temas ederek de bu enfeksiyonu alabilirler. Giardia enfeksiyonu genellikle iştahsızlık, ishal, kusma, karın ağrısı gibi belirtilerle kendini göstermektedir. Bazı köpeklerde belirtiler hafif olabilirken bazı köpeklerde çok şiddetli belirtiler görebiliriz. Peki Giardia enfeksiyonunu nasıl teşhis ediyoruz? Giardia enfeksiyonu teşhis etmek oldukça kolaydır. Eğer veterineriniz Giardia enfeksiyonundan şüpheleniyorsa çeşitli testlerle dışkıdan örnek alarak kolayca tanıyı koyabilmektedir. Gerekli durumlarda kan testlerine de başvurabilmekteyiz. Tedavide genellikle antiparaziter ilaçlar kullanılmaktadır. Yalnız kusma ve ishal gibi belirtilerin şiddetli olduğu vakalarda vücudun kaybettiği sıvıyı yerine koyabilmek için intravenöz sıvı sağaltımından da faydalanmaktayız. Giardia enfeksiyonundan kaçınmak için köpeğinizin içtiği suyu güvenli tutun. Dışarıda kontamine olmuş su birikintilerinden kaçının ve hijyenik ortamlarda onu gezdirin. Ayrıca dışarıda yürüyüşten döndükten sonra patilerini güzelce temizlemeniz de bu hastalıkla savaşmakta size yardımcı olacaktır. Eğer köpeğinizde Giardia enfeksiyonundan şüpheleniyorsanız en kısa zamanda veteriner hekiminizle iletişime geçmelisiniz. Veteriner hekiminiz gerekli testleri yaparak bu teşhisi kolayca koyacaktır. Hızlı tanıyla köpeğiniz hızlı bir şekilde sağlığına kavuşmuş olacaktır. Giardia enfeksiyonu genellikle bağışıklık sistemi zayıf olan yaşlı, yavru veya stres altındaki köpeklerde daha şiddetli seyretmektedir. Çoklu köpek ortamlarında, barınaklarda ve köpek yetiştirme çiftliklerinde bu hastalık çok yaygın görülmektedir. Tedavi sırasında köpeğinizin belirtilerinin izlenmesi ve düzenli kontrollerin yapılması önemlidir. Bu enfeksiyonu diğer köpeklere ve insanlara yaymamak için önlemler almak da oldukça önemlidir. Giardia enfeksiyonu bir evcil hayvanınız varsa dışarıda dışkısını yaptığı zaman orayı temizleyin ve ellerinizi bol sabunlu suyla yıkayın. Ayrıca enfekte köpeğinizi dışarı çıkarıyorsanız başka bir köpekle temas ettirmemelisiniz. Başka bir köpek yanınıza geliyorsa kesinlikle temastan kaçınmalısınız. Köpeğinizin sağlığını korumak ve enfeksiyonu önlemek için düzenli veteriner kontrollerinizi ihmal etmeyin. Ayrıca parazit ilaçlarınızı düzenli uygulamanız, hijyen kurallarına dikkat etmeniz bu enfeksiyonla savaşmanız için size yardımcı olacaktır. Unutmayın, veteriner hekiminiz sizin ve köpeğinizin en iyi rehberi olacaktır. Veterinerinizin önerilerini dikkate alarak köpeğiniz için daha güzel ve konforlu bir hayat sunabilirsiniz. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşleriniz bizim için çok değerli, lütfen belirtmeyi unutmayın. Ayrıca sorularınız varsa memnuniyetle cevaplarız. İyi günler dileriz.